Ah, Hristiyan dünyası Mesih gelsin bizi kurtarsın diyor. İslam dünyasında büyük bir Mehdi beklentisi var. Ama aynı zamanda Hristiyanlıktaki Antikrist'in karşısında bir de bizde Deccal riski var. Bu arada Hristiyanlar tarihin sonundaki büyük savaşı Armageddon olarak tanımlıyorlar. İslam dünyasında ise bu savaşa verilen ad Melheme-i Kübra. Bizim Amik Ovası denilen coğrafyada bu savaşın başlaması gerekiyor, anlatılıyor. Gelen rivayetler o yönde. Elbap dediğiniz şehir de doğudan gelen kuvvetlerin giriş kapısı olduğu için oraya Elbap diyorlar. Yani bugün Suriye'de çatışmaların en yoğun olarak devam ettiği bölge aslında Kıyamet Savaşı'nın başlayacağı coğrafyanın ta kendisi. Evet, burada Mehdi Mesih beklentisinin yanında çok büyük bir kıyamet fitnesinden söz ediliyor. O bölgedeki insanların üçte ikisinin hayatını kaybedeceği bir fitne. İnsanlar aslında Mehdi ya da Mesih'i bir kurtarıcı gibi bekliyor. Oysa kurtarıcı yok. Kurtarıcı yalnız Allah'tır. Babamız peygamber olsa gelse bizi kurtaramaz. Hiçbir liderin kurtarıcı gücü yok. Hz. Musa kavmini denizi geçirdi. Evet, üç peygamber vardı başta. Hz. Musa, Hz. Harun, Hz. Yuşa ve Hz. Asiye. Üç peygamber büyüten bir kadın. Denizi geçtiler ama Sina'ya geldiklerinde orada yaşanan olaylardan sonra 10 günlük yolu 40 yılda kat ettiler. Yani başınızda güçlü liderlerin olması sizin mutlaka kurtuluşa ereceğiniz anlamına gelmiyor. Başınızda hiç kurtarıcı liderler olmasa da ki Hazreti Yunus kavmini terk etmişti. Siz Allah'ın ipine tutunduğunuzda Allah sizi kurtaracaktır. Çok güçlü ordulara karşı güçlü ordular hazırlayabilirsiniz ama Cenab-ı Allah'ın bir kavmi kurtarmak için güçlü komutanlara ihtiyacı yok. Talut, Calut karşısında 70 bin kişilik ordu hazırlamıştı. Ama 69.700'ü içme denilen suyu içti ve uyudular. Karşıya geçen sadece 300 kişiydi. O 300 kişiden de sadece kılıcı ve zırhı olmayan, daha sonra peygamber olacak olan Davud, çocuk olan Davud, elindeki saban taşıyla Calut'u devirdi. Ya da Ebrehe'nin orduları, fil ordularını yenmek için ebabil kuşları yetti. Eğer bir topluluk kurtulmayı hak ediyorsa Allah onların içinden onlara bir önder tayin edebilir.
<laughs> Ama eğer onlar Allah'ın ipine tutunmadılarsa dünyanın en güçlü ordularını da kursalar, en güçlü komutanları da başlarında olsa hiçbir kurtuluş ümidi yok. Onun için elbette biz aklın muktezası olarak içimizden birini ve o işe ehliyet ve liyakat bakımından en uygun olanı baş yapacağız. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam savaş şartlarında bir peygamber olduğu halde kendi kanaatına itiraz eden gençlere istişare sonucu onların taleplerine göre bir savaş stratejisi belirledi. O da <laughs> bozgunla sonuçlandı. Bunun üzerine gençler geldiler. Ey Allah'ın Resulü dediler. Allah'a yemin olsun ki bundan sonra sen bir şey söylersen biz ağzımızı bile açmayacağız. Hayır, ayet nazil oldu. Hayır, doğru yaptınız. Gençler de fikirlerini söyleyecekler, istişare edecek, birlikte karar vereceksiniz. O savaşı ben öyle tayin ettim dedi Cenab-ı Allah. Bize hayır gibi gelen şeylerde şer, şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murad etmiş olabilir. Hazreti Yusuf aynı Yusuf'tu. 7 yıl bolluk, 7 yıl kıtlık oldu. Hazreti Eyüp aynı Eyüp'tü. Bir zamanlar yaşadığı zamanın en zengin kişisiydi. Sonra yaşadığı zamanın en yoksul kişisi oldu. Rahime annemiz evlerinde hizmetçilik yapan kadının evine hizmetçiliğe ekmek karşılığı, karnını doyurmak karşılığı hizmetçilik teklifiyle gitti de kabul edilmedi. Sonra <laughs> zenginliği başkasıyla kıyaslanamayacağı için eski zenginliğinin 2 katı bir zenginliğe kavuştu. Cenab-ı Allah bizleri mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edecektir. Onun için kurtarıcı liderler beklemeyin. Tekrar söylüyorum, babanız peygamber olsa gelse sizi kurtaramaz. Onlar sizi kurtuluşa çağırırlar. Allah'a, Resulüne ve kitaba çağırırlar. Şunu yapabiliyor musunuz? Haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun mazlumdan yana zalime karşı durabilecek misiniz? Haksızlıklar karşısında susmayabilecek misiniz? İşte o zaman Allah'ın yardımı size ulaşır. Allah cahil ve zalim bir topluluğa yardım etmeyecek. Göklerin hazinesinin anahtarı hiç kimsenin elinde değil. Göklerin ordularının komutası da. Bu anlamda tekrar söylüyorum. Peygamberlerin kurtarıcı gücü yok.
Peygamberler kurtuluşa çağırırlar. Eğer onun ayak izinden giderseniz kurtuluşa ereceksiniz. Allah içinizden birini size rehber kılacak. Bu anlamda bizim yeniden bir düşünmemiz gerekiyor. O kurtarıcı liderler, önderler beklemek, komutanlar beklemek, bunlar sadece ham hayaller, karşılığı olmayan şeyler. Biz burada şunu da bir yeniden düşünsek iyi ederiz. Cenab-ı Allah demin de söylediğim gibi bizi mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan etmektedir. Korkmayın, kimsenin eceli değişmeyecek, rızkı değişmeyecek, kaderi değişmeyecek. Önemli olan bu olaylar karşısında bizim nasıl davrandığımız. Bunu eğer başarabilirsek bu dünyada da Allah bizi yaptığımız şeylerin karşılığını 10 katı, 100 katı, hatta 700 katıyla mükafatlandırarak bizi yeryüzünün varisi kılmak istiyor. Yeryüzünü bize mescit kılmak istiyor. Bizim ellerimizle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek istiyor. Evet, bunu başarabilmemiz için önce daha akıllı, daha dürüst, daha cesur olmamız gerekiyor. Allah cahil ve zalim bir topluluğa yardım etmeyeceğini söylüyor. Burada Hazreti Ömer'den bir söz aktarmak istiyorum. Hazreti Ömer diyor ki ben yanlış yaparsam ve yanımda duran beni o yanlıştan vazgeçirmek için beni uyarmazsa benden uzak dursun. Çünkü onda hayır yoktur. Eğer o üzerine düşen görevi yapar ve beni uyarırsa, fakat ben bu uyarıyı dikkat etmezsem o kişi yine benden uzak dursun. Çünkü bende hayır yoktur. Eğer Ömerleri arıyorsanız, Ömer'in bize gösterdiği istikamet budur.